Bazen lise mezuniyet yılımı söylüyorum. bin dokuz yüz altmış dörtte liseden mezun oldum. Ee, T E D Ankara Koleji mezunuyum. Yani bin dokuz yüz yüksek lisansımı, doktoramı Hacettepe'de aldım ve bir süre Hacettepe Çocuk Psikiyatrisinde çalıştım. Daha sonra aldım, orada doçent ve profesör oldum. Daha sonra ki şöyle söyleyeyim, hepimizin hayatında e, çizgi toplumda olmak istiyorum deyip çok erken elli küsur yaşlarındaydım, emekli oldum. Halbuki biliyorsunuz altmış yediye kadar devlet memuru olarak çalışabilirsiniz. Onun arkasından bir arkadaşımla beraber çok meşhur Gülseren Budayıcı çocuklardan bahsedeceğim. Gerçekten çok ağır. Dinlemesi ağır, anlatması ağır. Niye bunlar hırpalanıyor diye düşünebilirsiniz. Çünkü çocuk, efendim, duyulmuyor mu? Peki. İnşallah ikisini birden idare edebileceğim. Çünkü yaşım gereği iki elimi birden idare. Beden ölçüleri ufak ve masumlar. Dolayısıyla da onları ihmal ve istismar etmek çok daha kolay. Değil mi? Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Ben biliyorum. Yıllardır konferanslar veriyorum. Her biriniz buraya gelirken zihninizde bir yeni şeyle geldiniz. Kiminiz evdeki sorunları düşündünüz, kiminiz maddi problemleri düşündünüz, kiminiz arkadaşınızla yaptığınız tartışmayı düşündünüz. Yani bu zihin boş gelmedi buraya. Dolu geldi. Kalbiniz de dolu. Çünkü kimine öfkelendiniz, kimine acıdınız, acı, yani kızdınız, sevdiniz. Şimdi ben sizden bütün bu kalbinizdeki ve zihninizdeki doluluğu bir dolaba koymanızı istiyorum. Ve burada gerçekten benimle olun. Çünkü benimle olursanız ancak ben bu konuyu kaldırabilirim anlatmak için. Zor bir konu. Lütfen burada olun. Evet. Şimdi iki türlü şey var. Bir tanesi ihmal, bir tanesi istismar. Bazen karışıyor bunlar birbirine. İhmal dediğimiz zaman çoğumuzun yaptığı, yapmamız gereken şeyleri yapmamak. Yani çocuğu iyi beslememek.
Barındırmamak iyi. Temiz giysiler giydirmemek, eğitim, güvenlik haklarını sahip çıkmamak. Bunları bazen ihmal edebiliriz. Bilmem hatırlar mısınız? Bazen sokakta aç gezeriz. Komşudan bir tanesi ekmeğin üstüne e, salça sürer. Ben de yedim çok Paşa Bahçesi'nin oralarda oynarken komşuların ekmeklerini. Ama bu ihmal, biliyor musunuz? Çünkü iyi beslememiş oluyorsunuz çocuğu. Yahut kışın çıplak ayakla dolaşmasına müsaade etmek ya da ona imkanınız olmayabilir. Her zaman her şeye imkanınız yok. Bu bir ihmal. Ama ihmal istismarın ilk damlası. Ne türlü ihmallerimiz var? Eğitim ihmali var. Yani çocuğun yaşı uygun olduğu halde okula göndermemek var. Karşımıza çok çıkıyor. Duygusal ihmal, çocuğa yetersiz ilgi göstermek, çocuğun aile içindeki şiddete tanık olmasına müsaade etmek, artı çocuğun alkol ve uyuşturucu madde kullanımını izlemek veya da izin vermek. Bir de çocuğun suç, saldırganlık davranışlarını görmezden gelmek. Bunlar ihmal. Kimi duygusal ihmal, kimi eğitimsel. İşte ihmal daha sonra yavaş yavaş istismara ne yapıyor? Perde açıyor. Evet. Şimdi bakalım istismar nedir? İstismar da yapmamamız gerekenleri yapmak. Biri yapmamız gerekenleri yapmamak, biri yapmamamız gerekenleri yapmak. Yani çocuğu dövmek. Sadece tokat değil, şiddet kullandığımız bazı aletler var. Onları kullanarak da. Bakın hastanelerde gerçekten söylüyorum. Bazen anneler düştü yaralandı, düştü yaralandı. Orası mor, burası mor, çocuklar geliyor. Bir ölçüyorsunuz, röntgene sokuyorsunuz, kaç tane kırığı var. Dolayısıyla şiddet yapmamamız gereken şeylerden bir tanesi. Öbürü psikolojik şiddet, yani duygusal şiddet. Nedir duygusal şiddet? Çocuğa hakaret etmek, çocuğu herkesin önünde azarlamak, çocuğu küçümsemek, tehdit etmek, çocuğu suçlamak, yok gibi davranmak. Özellikle duygusal istismar hemen hemen bütün istismar türlerinde var. Eğer bir çocuğu siz fiziksel olarak istismar ediyorsanız duygusal istismar da orada var. Ekonomik istismardan bahsediyorlar. Yani çocuğu yaşı ve gücüyle orantısız işlerde çalıştırmak. Örneğin altı yaşında, yedi yaşındaki çocuğu fındık bahçesinde çalıştıramazsınız. Bu mümkün değil. Çalıştırdığınız zaman bunun cezası çok ağır. Çünkü on beş yaşından önce çocukları, üstelik de on beş yaşında, eğer ben yanılıyorsam lütfen düzeltin, anne ya da babasının nezareti ve izni olarak çalıştırabilirsiniz. Ondan küçükleri bahçeye sokamazsınız bile.
Ama yapıyoruz, yapmıyor muyuz? O zaman istismar ediyoruz. Evet. En ağır olanı bu. İçinden çıkamadığımız en ağır olanı ve çok maalesef hayatımızda hani o biraz önce söyledim size ya, kara yüzüyle karşılaşmış çocukların içinde bulunduğu şey cinsel istismar. Yani bir yetişkinin ya da yaşça kendinden büyük birinin cinsel doyumu amacıyla çocuğu kullanması demek. Organlarına dokunması, dokundurtması, tecavüz etmiş, teşhircilik. Bakın geçen gün hepiniz duymuşsunuzdur. Bir baba kız çocuğunu dansöz kıyafetleri giydirerek Instagram'a çekiyor ve servis ediyor. Ve böyle, bu bir teşhircilik ve çocuğun istismarı. Bakın böyle şöyle bir şey var. Ee, diyor ki cinsel istismarda illa temas olması şart değil. Biraz söyleyeceğim. Dolayısıyla kim bu istismarcılar diye baktığınızda yetişkin bir erkek, yetişkin bir kadın, yaşıtı, yaşça kendinden büyük çocuklar, aile dışından yabancılar, aileden biri ya da tanıdığı. Yüzde doksan altısı kusura bakmayın erkek. Yüzde sekseni çocuğun tanıdığı. Yüzde yirmi beşi de aile içi. Bu bence şöyle bir şey var araştırmalarda. Adliyeye giden ve polis merkezlerine giden vakalarda aile içi istismardan bahsedilmiyor çok fazla. Çocuk istismar edilmiş diyor. Çocuk istismar sayılarının içinde aile içi istismarı bulmak çok zor. Dolayısıyla rakamlar her zaman bizi yanıltabilir ama en çok istismar vakalarını biz kliniklerde görüyorsunuz, televizyonlarda aile içinden olduğunu görüyoruz. Bakalım yüzde yetmiş biri kız çocuğuymuş. Yüzde yirmi dokuzu erkek çocuğu. Bakın yüzde otuz ve kırkı birleştirdiğiniz zaman en korunaklı yaş olan yaşlarda çocuklar istismara uğruyor. Kucağımızdaki çocuklar. Ben bir araştırmaya bin yedi yüz yılında İngiltere'de bir avukatın hapishanelerde yaptığı bir araştırma var. Hangi suçlarla yatıyorlar diye bakmış. Allah Allah, bir de istismar suçları var. Kim bunlar? Erkekler. Kaç yaşında çocuklar? iki ile beş yaşında.
Dolayısıyla gel of çekiyoruz değil mi? Çok zor hem anlatması hem dinlemesi gerçekten. Çok dikkatle dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Yüzde otuzu da on bir on yedi yaş. Tabii daha korunaklı bu çocuklar. Dolayısıyla cinsel istismarda şiddet ve temas içermiyor. Şiddet ve temas olmaksızın da çocuğa istismar yapabilirsiniz. Teşhircilik bunlardan bir tanesi. Diğeri, cinsel istismarda çocuğun rızası olup olmadığına da bakılmaz. Geçen gün e, hapishanede uzun süre ceza almış bir mahkum, e, iyi halden indirilmiş cezası. Sebep şu, on üç yaşında olduğunu bilmiyordu.